Merhaba arkadaşlar. Horozumuzun öttüğü bir günden hepinize kucak dolusu selamlar yollarım. Gömeç Güvercinleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bugün gene kuşlarda biraz işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Şimdi ilk başta hedef yaptık kuşlarımıza. Bizim kuşlarımızın hedefe ihtiyacı var mı derseniz hedefe ihtiyacı yok. Fakat şöyle bir durum var. Bizim kuşların kumluğa ihtiyacı var arkadaşlar. O yüzden onlara bir kumluk yaptık. Şimdi size buradaki en önemli detayı söylüyorum arkadaşlar. Eğer tuğlanız bu şekilde olursa, bakın şöyle göstereyim. Bu şekilde olursa bu deliklere kum dolar. Diğer taraftan da kumu atar. Kumu atması durumunda da bu size kum kaybettirir. Sürekli burayı kum doldurmanız gerekir. Ama böyle yaparsanız şu şekilde, bu şekilde olursa eğer hiçbir sıkıntı olmaz. Size hiçbir zararı olmaz. Size hiçbir zararı olmaz. Hatta aksine faydası olur. Aksine faydası olur. Bu şekilde kum taşmaları engellenmiş olur. Şöyle düzenleyelim. Şu kenarda biraz köşedeki tuğla yetmedi. O biraz küçük kaldı. Ama olsun, problem yok. Şöyle düzeltelim. Bakın şu kenar, şurası, burası ve burası gayet güzel bir şekilde kapandı. Şimdi içine jiletin aşağı. Arkadaşlar komşuların tavukları var. Tabii bizim de jilet var. Bir tane horoz getirmişler de. Jilet onu dövdüğü için sürekli şeye çıkıyor. Sıkıntı çıkartıyor yani jilet bize biraz. Şimdi biz şey yapalım. Ee, kumluğumuza geri dönelim. Kumluğa nasıl kum dolduracağız? Kumluğumuzun kumları şöyle deniz kenarından getirdik. Tertemiz tuzlu kum. İnce kum. Şimdi hemen bunları kumluğa götürelim. Hoppa. Şöyle dört poşet yakın kumumuz var. Kumları aldık. Götürelim. Şimdi bir tane daha var. Onu da götürelim. Bayağı toparladım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Süpürdüm falan. Ama şu halı bayağı eskimiş. Bu halıyı büyük ihtimalle kaldıracağız. Yerine yenisini yazacağız. Şimdi kumlarımızı dökelim. Bismillah deyip. Hop. Kumları şöyle bir güzel dökelim bakalım.
Şöyle düzeltelim. Tekrar dökelim. Bakalım iki poşet yetecek mi? Şöyle güzelce bu kumu da dökelim. Hoppa. Şöyle arkadaşlar kumu doldurun güzelce. Her köşeye değsin. Doldurun, doldurun, doldurun. Hop. Büyük ihtimalle bizim kum tam gelecek. Aynen arkadaşlar. Bu ikisi yetti şu anda. Şöyle güzelce doldurduk. Tamam. Kumumuz gayet güzel yetti arkadaşlar. Şimdi şu poşetleri toplayalım. Şuraya kenara bırakalım. Lazım olabilir. Burası depo gibi kullanıyoruz. Şuradaki fazlalığı da kaldırdım. Şu kumları da koyayım kenara. Kullanırız belki. Sonra şimdi gördüğünüz gibi gül gibi kum doldu. Yemliğimizi kaldıralım şuraya. Mineral taşı dökeceğim biraz oraya. Mineral taşlarımı da dökeyim şuradan. Ondan sonra devam ederiz. Beklemede kalın. Arkadaşlar şimdi bu anne ve babayı ve yavruları yukarı aldım. Biraz daha burası güneş fazla görüyor naylondan dolayı. O yüzden bunlar burada kalsın. Diğeri de aşağıda kalsın. Bizim için daha sağlıklı olacak. Hem kuşlara hem için hem de bunlar için. O yuvalığı da oraya yukarı koyacağım. Yumurtlarlarsa diye. Yavrular da engel olmaz. Hem de yavrular güneş görmesi bizim için iyi olur. Şimdi yemliklerini değiştireceğim. Onları size göstermem zor olur. Şey yapalım. Şuraya size güzel bir açı kurayım. Kuşları salacağım. Volskileri bantlayıp onları izlersiniz. Şimdilik videoyu duraklatalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her taraf bembeyaz. Yemiyorlar. Yemliklerini aldım. Şöyle o yuvalığı da yukarı koydum. Sulukları da var. Bu şekilde yavrular da alta girebilir. Sağlıklı olur yavrular içinde. Yeni kümesleri burası. Hayırlı olsun. Görüşlerinizi, yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bekliyorum bu arada. Hadi bakalım. Kapıyı kapatalım. Şimdi şöyle kameramızı kurak. Nasıl açımız? on numara. Kuşları tek tek yakalayıp arkadaşlar bırakacağım buraya şimdi. Bantlayacağım bu arada. Haberiniz olsun. Hadi işleme geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk olarak Allah paçasını kırdık. İlk olarak babamızı saldık. Bakalım. Evet. Babamız ilk salınanımız. Şimdi kanadını bantladık. O yüzden biraz sıkıldı. Şimdi devamını da bantlayayım, salayım. Öyle devam edelim. Yoksa video çok uzun olacak. Siz de sıkılmayın. Bantlayıp geliyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar bütün güzelliklerimizi saldım. Şöyle bir kumluğa bakalım. İlk annemiz gitti. Kumluğun üstüne. İlk annemiz gitti. Şuradaki babamız. Şu birinci yavrumuz. O ve bu ikinci yavrumuz. Bunlar ikinci yavrularımız. Şu anda dört sarı, üç kırmızı var. Bir önceki yumurtadan yavru çıktı Volskilerin. Ama yavruyu yaşatamadık. Kaybettik. Yavruda büyük ihtimalle gursak hastalığı vardı. Biz onu anlayamadık. Sonra bu yumurtalarını kendileri çıkarmamış. Yoksa bu yavruların hepsini Volskiler büyüttü arkadaşlar. beş tane yavru büyüttüler maşallah. Sıkıntı yok yani. O yüzden daha da büyütürler. Ben büyütebileceklerine inanıyorum. Bakın arkadaşlar, şu anda Volskilerimizin arasındaki en kusursuz olan şuradaki, bakın parmağımın ucunun sarının arkasındaki kırmızı var. Kuyrukları çok güzel. Komple kırmızı. Göğsü güzel. Paçaları çok güzel. Ondan sonra şuradaki sarı var. Onun biraz suratı şey toparlamamış. Suratı biraz daha lekeler var. Ama fena değil. Ama şu kırmızı, nereye gösterirsem şu kırmızı gerçekten çok mükemmel. Şuradaki muhteşem bir güzelliği var. Bilginiz olsun. Bugün birazcık Volskilerle izleyelim. Bakalım kumda falan yiyecekler mi? Normalde arkadaşlar ben kanatlarını makaslamıştım hafiften. O yüzden uçamıyorlardı ama bu aralar makaslı değil. Çünkü tüyleri tekrar toplamışlar. Ben de zaten annemler ben yokken çıkartmıyor. Ben yokken çıkartmadıkları için de Ben de o yüzden sadece bugünlük bantladım. Yarın bantlamayacağım. Kümeslerinde duracaklar. Hepiniz sağlıcakla kalın. Yeni bir Gömeç Güvercinleri videosunda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.